Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti bildiğiniz gibi Türk Devletleri Teşkilatı'nın gözlemci bir üyesi. Dolayısıyla böyle bir toplantıda bizim de olabilmemiz, davet edilmemiz bizleri çok mutlu etmiştir. Çünkü zaman içerisinde Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin görünürlüğü ve uluslararası camia tarafından daha fazla kabul edilmesi yönünde bütün bu atılımlar ve gelişmeler fevkalade önemli ve yeni siyasetimize güç vermektedir. Ben Sayın Aliyev'e teşekkür etmek istiyorum. Tabii bizleri orada gözlemci üye statüsüne taşıyan Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın gayretleri için de kendisine teşekkür etmek istiyorum. Çünkü bildiğiniz gibi Özbekistan'da yapılan Türk Devletleri Teşkilatı Devlet Başkanları Zirvesi'nde oy birliğiyle üyeliğimiz kabul edilmişti. Ondan sonra Ankara'daki bir toplantıda ben de Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti adına o zirvede yerimi almıştım. Şimdi Azerbaycan'da Sayın Aliyev'in davetiyle inşallah önümüzdeki Temmuz ayında orada olacağız. Tabii bildiğiniz gibi uluslararası baskılar vardır. Emin olunuz ki bu davet üzerine şimdi birileri belki devreye girecek ve bizim arkamızdan bir takım işte şeyler söylenecek. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti tanımıyor, tanımadığı için orada olmaması gerektiği şeklinde özellikle Güney Kıbrıs kaynaklı bir takım girişimler hep olmuştur ve olacaktır. Kazakistan'da da benzer bir durum olmuştu ama tabii Sayın İlham Aliyev'i bir kez daha tebrik etmek istiyorum. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Devleti de bağımsız bir Türk devleti olarak geçmişine baktığımızda hakkımıza, hukukumuza ve şu anda sürdürmekte olduğumuz egemen eşitlik ve eşit ulusal statü, bütün bunlar uluslararası anlaşmalardan kaynaklanan bizim en doğal hakkımızdır.